Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Birçoğunuz soruyorsunuz hocam deneme sınavında süreyi yetiştiremiyorum. Deneme sınavı nasıl çözülür onu da bilmiyorum. Hangi testten başlayacağım? Süreyi neden yetiştiremiyorum? Deneme sınavından sonra netlerime bakıyorum, moralimi bozuyorum. Acaba ne yapmam gerekiyor vesaire. Arkadaşlar bu çok önemli bir video. Ee, ben de zaten yorumlara bakarak, biliyorsunuz bakın yorumlar çok önemli. Yorumlarda bu sorularla çok karşılaşmıştım. Ve böyle bir video yapma gereksiniminde bulundum. Çok önemli bir videodur. Neden? Çünkü sevgili arkadaşlar, belki de bizim hayatımızı değiştirecek bir sınava giriyoruz değil mi? Bizim, e, bizi hayallerimize kavuşturacak, yani bizim için çok mükemmel bir basamak olan bir sınava giriyoruz. Ve bu gerçek sınavdan önce deneme sınavlarına girerek birçok defa prova yapacağız. Ve yapmak da zorundayız arkadaşlar. Bu çok önemli. Eğer biz hiç deneme sınavlarına girmesek, hiçbir strateji belirlemezsek, deneme sınavlarında bir taktiğimiz olmazsa, süre konusunda da kendimizi geliştirmezsek, ne yazık ki gerçek sınava girdiğimizde arkadaşlar insan duman oluyor. Haberiniz olsun, dağılıyorsunuz ve başarısızlık da kaçınılmaz oluyor. Arkadaşlar öncelikle size şunu söyleyeyim. Deneme sınavlarında en büyük amacınız şu olacak. Ben süreyi nasıl yetiştirebilirim? Çünkü gerçek sınava girdiğimde benim için süre çok önemli. Biliyorsunuz arkadaşlar artık Ö S Y M'nin yaptığı sınavların neredeyse yüzde doksanında bilgi yok yani. Tamamen mantık üzerine kurulu sınavlardır. Ve gerçekten e, yani o uzun paragraflar olsun ya da matematikteki problem soruları olsun ya da uzun sorular olsun, bu soruları hızlı bir şekilde okumamız gerekiyor. Hızlı anlamamız gerekiyor. Hızlı bir şekilde denkleme dökmemiz gerekiyor. Akıl yürütme olarak iyi yerlerde olmamız gerekiyor. Yorum gücü, yorum gücümüzün e, iyi yerlerde olması gerekiyor. Yani bunlar olursa süreyi yetiştirebiliriz sevgili arkadaşlar. Bir strateji belirlememiz gerekiyor. Şimdi süreyi nasıl yetiştireceğiz? Öncelikle sevgili arkadaşlar bakın bu çok önemli bir şey. Deneme sınavlarını ya da gerçek sınavı kesinlikle turlama yöntemiyle çöze-, çözmek zorundayız. Neden? Çünkü arkadaşlar eğer biz turlama yöntemiyle çözmezsek ne yazık ki süreyi yetiştiremiyoruz. E, süreyi yetiştiremediğimiz zaman çözebileceğimiz birçok sınav, e, soru varken sınav esnasında o sorulara süre yetmediği için ne yazık ki dokunamıyoruz bile. Ve gerçekten bu da yani çok büyük bir hüsran oluyor. Çünkü o kadar çalıştık, çabaladık, emek verdik e, ve çalıştığımız soruları bile yani zaman yetmediği için dokunamıyoruz bile. Dolayısıyla süreyi kesinlikle yetiştirmek zorundayız. Peki süre nasıl yetişir? Turlama yöntemi. Arkadaşlar turlama yöntemini ben anlattım ve uygulamalı olarak anlattım. Yani bir deneme sınavı üzerinde dedim ki turlama yöntemi budur. Siz e, turla, turlayarak çözmek zorundasınız. Bu ne anlama geliyor? Her şeyi en ince detayına kadar anlattım. Dolayısıyla şu an sağ üst ya da sol üst köşede bir kart açılacak. Ya da bu videonun açıklama kısmına da ekleyeceğim linkini sevgili arkadaşlar. Turlama yöntemiyle deneme sınavı nasıl çözülür? O videoyu mutlaka izleyin. Çünkü uzun uzun anlatmışım. Bu videoda bir daha bahsetmek istemiyorum. Çünkü bu video çok uzayacak. O videoyu mutlaka izleyin.
Bir arkadaşlar neymiş? Kesinlikle turlama yöntemiyle çözüp süreyi yetiştirmek için her şeyi yapmalıyız. İki, hocam ben hangi testten başlayayım? Arkadaşlar genelde ben şöyle bir tavsiye veriyorum. En iyi olduğunuz testten başlamalısınız. Nereden çok iyiyseniz oradan başlarsanız çok iyi olur. İşte görüyorum bazen bazı sayısalcı arkadaşlarımız var. İlk başta Türkçeden başlıyorlar. Yani evet, bu bazılarının işine yarayabilir ama genelde yani sizin en iyi olduğunuz yer sizin sizi belirleyen yerdir. Yani sizin, şöyle söyleyeyim, sizin farkınız nedir? Tabii ki de sizin farkınız en iyi olduğunuz yerdir, değil mi? Oradan bir kere fark atmanız gerekiyor. Bir de sevgili arkadaşlar en iyi olduğunuz yer size basit de geliyor ve sınava başlama esnasında heyecan, stres ne yazık ki oluyor. Bu her öğrencide oluyor. Bu heyecan, strese rağmen böyle basit soruları çözdüğümüz zaman daha çok adapte olabiliyoruz. İşlem hatasını e, en aza indirgeyebiliyoruz. Ve zaten on on beş soru çözdükten sonra o heyecan, stres de gidiyor. Artık sınava tamamen odaklanmış oluyoruz. İlk önce en iyi olduğumuz yerden başlamalıyız. Oradan bir fark bindirmeliyiz. Ondan sonra diğer yerlere de zaten geçiş yapacağız. Evet arkadaşlar şöyle toparlayalım. bir. Kesinlikle turlama yöntemiyle çözmemiz gerekiyor süreyi yetiştirmek adına. iki. En iyi olduğumuz yerden başlarsak bizim için muazzam olur. üç. Sevgili arkadaşlar, deneme sınavı esnasında mesela diyelim ki bir test çözüyorsunuz, inanılmaz bunaldınız ya da zor sorular hep geliyor. O zaman test değiştirebilirsiniz. Tabii ki de arkadaşlar sizin e, mesela bölüm sayısalsa tabii ki sayısal konuları sizler için daha önemlidir. Daha çok fazla puan getiriyor. E, sözelciyseniz sözel konuları size daha fazla puan getiriyor. Öyle değil mi? Eşit ağırlıkçıysanız zaten her taraftan da puan geliyor. Ama şöyle düşünün. Mesela matematik testini çözüyorsunuz. Diyelim ki problemlere geldiniz, bunaldınız, gitmiyor ya da motivasyonunuzu kaybettiniz. O zaman hızlı bir şekilde geometriye geçip ya da başka bir teste geçip biraz böyle bir on on beş soru çözdükten sonra tekrar kaldığınız yere gel- gelip gidebilirsiniz. Mesela bu tarz e, değişmeler yapabilirsiniz. Buna hava değişimi diyoruz sevgili arkadaşlar. Gerçek hayatta da öyledir. Mesela şu an çok sıkıldım, inanılmaz bunaldım. Çıkarım kendime bir tur atıp gelirim. Öyle düşünün sevgili arkadaşlar. Yani böyle kendimizi boğmayacağız. Ve çok önemli bir şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Aslında turlama yöntemini anlatırken de bunu anlatıyoruz. Hiçbir soruya, soruyla inatlaşmıyoruz. Çünkü sevgili arkadaşlar bazen bir soru oluyor. Mesela uğraşıyorsunuz. Tam çıkacakken bakıyorsunuz çıkmadı. Tekrar siliyorsunuz, yap boz böyle baştan bilmem ne. O soruya bazen böyle farkına varmadan on on beş dakika harcayabiliyoruz. Ve bu durumda ne yazık ki başarısızlık yine kaçınılmaz oluyor sevgili arkadaşlar. on on beş dakikada bir soru yapmak yerine on on beş dakikada belki de on sorudan fazla yapacaksınız başka yerlerde. Dolayısıyla hiçbir soruyla inatlaşmıyorsunuz. Çünkü insan sınav esnasında çok duygusal davranıyor ya da inatlaşıyor, böyle o soruyu geçemiyor, bir türlü, bir türlü girdaba giriyor. İşte o soru sınavı tam kumar haline getiriyor sevgili arkadaşlar. O an En iyi bildiğiniz soru bile olsa çıkmıyorsa yuvarlığa alıyorsunuz. Tamamen turunuzu tamamladıktan sonra turlama yöntemiyle başa gelip tekrar o sorulara dokunuyorsunuz. Yani o sorular zaten böyle gerçekten insan yapamadığı bir soruyu ilk önce yapamıyor. Geçtik, geçip belli bir süre sonra o soruya geldiğiniz zaman tak diye yapıyorsunuz. Çünkü beyin öyle bir şey ki siz o soruyu geçtiğinizde başka soruları geçseniz bile arka planda beyin o soruyu çözmüş oluyor. Bu da en büyük taktiklerden bir tanesidir sevgili arkadaşlar. Bunu da ben size söylüyorum. Sevgili arkadaşlar, bir diğer husus ise denemeleri gerçekten çok büyük bir disiplinle çözmek zorundayız. Yani sanki sınavdaymışız gibi çözeceğimiz her deneme böyle olmalı. İşte hocam ben çay kahve molasını veriyorum. Hocam ben sigara içiyorum. Hocam bilmem ben ara veriyorum. Öyle olmaz sevgili arkadaşlar. Siz denemelerde prova yapıyorsunuz. Gerçek sınavın provasını yapıyorsunuz. Mesela ben birçok öğrencide gördüğüm en büyük eksiklik şudur. Deneme esnasında mesela işler kötü gidiyor. O an işte bakıyor zaten kötü geçecek deneme. Denemeyi bırakıyor gidiyor. Öyle değil sevgili arkadaşlar. Gerçek sınavınız da o an kötü gidebilir düşüncesiyle siz o an yapabileceğinizin en iyisini yapmak zorundasınız. Deneme sınavında bile. Bunu sürekli alışkanlık haline getirmelisiniz. Mesela diyelim ki sizin sınavınız kaç dakika? Örnek veriyorum yüz elli dakika ya da yüz otuz beş dakika. Tam yüz otuz beş dakika tutacaksınız. Kronometrenizi buraya koyacaksınız. Telefonmuş, bilgisayarmış hepsini bir kenara koyuyorsunuz. Yani iki eliniz kanda bile olsa yani çok önemli bir şey olmadığı sürece kalkmıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Oturacaksınız, sonuna kadar mücadele edeceksiniz deneme sınavlarında. Bunu alışkanlık haline getireceksiniz. Bunu yapmazsanız gerçek sınavda duman olursunuz sevgili arkadaşlar. Bu çok önemli. Ben sizin kazanmanızı istiyorum. Deneme sınavlarını büyük bir ciddiyetle çözüyorsunuz. O an deneme sınavı inanılmaz zor olabilir. Moralinizi bozmayacaksınız sevgili arkadaşlar. Yani gerçek sınav böyle o deneme, bazı deneme sınavları çok gerçekten çok kazık oluyor. İnanılmaz zor oluyor. Bu da öğrencilerin moralini çok bozuyor. Gerçek sınav öyle olmuyor sevgili arkadaşlar. Gerçek sınav tam ölçme ve değerlendirmeye e, birebir bir sınav oluyor. Çünkü deneme sınavlarını hocalar, yayın evleri hazırlıyor. Bazen böyle zor denemeler yapıyorlar ki öğrenci mantığı da şöyle, şöyledir. Genelde şöyle çalışır. He, zorsa kesin kalitelidir. Zorsa kesin çok güzeldir. Sınavda kesin böyle olur. Öyle değil sevgili arkadaşlar. Kolay denemeler de olacak, orta seviye denemeler de olacak, zor seviyede denemeler olacak ama her zaman sınavı en basit deneme sınavı bile olsa büyük bir ciddiyetle çözeceğiz. Turlama yöntemiyle çözeceğiz. Stratejimiz olacak, taktiklerimiz olacak. Mesela ben size taktikler söylüyorum. Bir tanesi turlama yöntemi, bir tanesi en iyi olduğunuz yerden başlamalısınız. Sorularla inatlaşmamalısınız. Büyük bir disiplinle çözmelisiniz. Sizin de ayrıca kendi taktikleriniz olabilir. Bu taktikleri deneme sınavlarına girerek geliştirmek zorundasınız arkadaşlar. Kendinize has taktikler olabilir. Bu her şey olabilir arkadaşlar. Ee, yani aklınıza ne gelebilirse kendinize taktik, strateji belirleyip bu şekilde bu stratejiyi arkadaşlar bu taktikler doğrultusunda geriye kalan deneme sınavlarınızı çözmelisiniz ki gerçek sınava girdiğinizde bu stratejilere, bu taktiklere, bu disipline öyle bir aşina olacaksınız ki gerçek sınavda da arkadaşlar Artık bunu, bu bütün kuralları uygulayacaksınız. Ve en önemli yere geldik sevgili arkadaşlar. Deneme analizi, deneme analizi, deneme analizi. Hocam benim netlerim yükselmiyor. Denemelere giriyorum, hep aynı sonuçları alıyorum vesaire. Sevgili arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Eğer siz deneme analizi yapmazsanız ve bu analizlere göre eksikliklerinizi belirleyip o eksikliklerinize çalışmazsanız bir dahaki denemeye kadar zaten netlerinizin yüksek, yükseleceğini bekle, beklemeyin. Yani netleriniz yükselmez. Eyvallah. Ya şöyle düşünün. Siz geliyorsunuz, ben sürekli size soru soruyorum. Ve daha sonra diyorum ki haftaya gel, bir daha sorular soracağım. Benzer sorular da soracağım. Siz gidiyorsunuz. Benim size sorduğum hiçbir soruya çalışmıyorsunuz. Yine geliyorsunuz. Yine aynı bilgilere sahipsiniz. Yine size soru soruyorum. Yine aynı cevapları veriyorsunuz. Öyle olmaz. Mesela her denemeden sonra birçok öğrenci işte netlerine bakıp öyle üzülüyor falan ya da öyle yapmayacaksınız sevgili arkadaşlar. Siz diyeceksiniz ki he, o zaman bakıyorum hangi soruları yanlış yapmışım. Yanlış yapmışsam neden yanlış yapmışım? Hangi soruları boş yap- bırakmışım? Yapamamışsam neden yapamamışım? Hangi konularda sıkıntılarım var? Hangi soru tiplerinde sıkıntılarım var? Ben nerelerde hata yapıyorum? Problemlerde mi sıkıntım var? Sayısal mantıkta mı? Geometride mi? Türkçe'de mi? Hangi yerde? Yani bunları sevgili arkadaşlar tek tek not alıyorsunuz. Sürekli her seferinde her gün iki üç denemeye girmek yerine deneme analizi yapıp bir sonraki denemeye göre bu eksikliklerinizi belirleyip eksikliklerinizi halledip sonra denemeye girerseniz siz bunu bir on denemede yapın, yapın sevgili arkadaşlar, göreceksiniz ki ister istemez netleriniz yükselecek. Çünkü siz kendinizi tamir edip sürekli giriyorsunuz. Yani kısacası deneme analizi gerçekten çok önemlidir sevgili arkadaşlar. E, deneme sınavlarını kısaca böyle çözmemiz lazım sevgili arkadaşlar. Süre bizim için çok önemlidir. Süreyle çözmemiz gerekiyor. Her gün deneme yapmalı mıyız? Arkadaşlar sınavınıza bir ay kalmışsa elbette ki her gün deneme sınavını yaparsanız ve tam sınav saatinde girerseniz, sizin sınavınız saat kaçtaysa tam sınav saatinde girerseniz muazzam olur. Çok mükemmel bir antrenmanla girmiş olursunuz gerçek sınava. Ama e, şimdi de mesela sınava diyelim ki aylar kalmışsa şimdiden her gün sınava girmek yerine sınava girip deneme analizi yapıp böyle iki üç gün güzel sağlam çalışıp denemeye girerseniz daha iyi olur sevgili arkadaşlar. Konu eksiniz yoksa bile eksikliklerinizi belirleyip eksikliklerinize çalışırsanız muazzam olur. Ha bir günde eksikliklerinizi tamamlayıp diğer gün girerseniz o da olur. Evet sevgili arkadaşlar, kısaca deneme ile ilgili e, şu an aklıma gelen her şeyi sizlerle paylaştım. E, lütfen derslerinize çalışın e, ve umutlu olun arkadaşlar. Bakın umutlu olun, hiçbir zaman pes etmeyin sevgili arkadaşlar. Hiçbir zaman. Sonuna kadar, sınavın son gününe kadar çalışacağız. İnanılmaz emekler vereceğiz. Hiç kimse sizin kazanıp kazanmayacağınızı bilemez. Şu an deneme sınavlarında düşük alıyorsanız bile kimse bilemez sizin kazanıp kazanmayacağınızı. Yüksek alıyorsanız da.
Dolayısıyla sonuna kadar umutlu olacağız. Her zaman kendimize şunu diyeceğiz. Ben kazanacağım. Sonuna kadar mücadele edeceğiz sevgili arkadaşlar ve bu gerçek sınava girip gerçek sınavı tarumar edeceğiz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri desteklemiş olursunuz sevgili arkadaşlar. Kafanızdaki soruları yorumlara yazarsanız, mesela bu videonun konusu nereden geliyor? Yorumlarda çok fazla gördüğümden dolayı bu videoyu yapıyorum. Dolayısıyla yorumlarda kendi fikirlerinizi, kendi düşüncelerinizi, kendi sorularınızı, kafanızdaki soruları yazarsanız yorumları okuma sırasında böyle videolar çıkıyor. İşte videolar yapıyorum, sizlere yardımcı oluyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sınav yolunda hepinize başarılar diliyorum. Seviyorum sizi. Hoşça kalın arkadaşlar.